Hedefim Türk kahvesini gerçekten hak ettiği değeri e, dünyada kazanmasını sağlamak. Çünkü Türk kahvesi yeni jenerasyon e, ve e, bu nitelikli kahve piyasasında biraz göz ardı ediliyor. Çünkü Türk kahvesini içen yaş ortalaması biraz daha olgun ve e, otuz beş yaş üstü olduğu için bunları biraz daha genç kitleye indirmek gerekiyor. Bir dünya şampiyonu olmak istiyorum. Dünya şampiyonu olduktan sonra e, insanlara bunu anlatmaya devam edeceğim. Ben on dört yıldır bu işi yapıyorum. Son yedi, altı yedi yıldır sadece Türk kahvesi üzerine çalışmalarım var. Çünkü Türk kahvesine kimse e, hak ettiği değeri göstermiyor. Hani sadece bir ihtiyaç ya da bir para kazanma e, kaynağı olarak baktığı için Türk kahvesi hep göz ardı edildi. Ve benim için Türk kahvesi bir tutku, bir aşk denilebilir. Türk kahvesi hakkında doğru bildiğimiz çok fazla yanlış var. Bunlardan en büyüğü zaten soğuk suyla Türk kahvesi demlemek. Soğuk suyla Türk kahvesi demlenmez. Ee, Türk kahvesi ince öğütüldüğü için kısa sürede demlenmesi gerekiyor. Bunun e, çözüm noktası da sıcak suyla başlamak. Eğer ısı bir ayarlı kettle'ınız varsa yetmiş santigrat derecede başlamanız gerekiyor. Ee, eğer herhangi kettle'ınız yoksa da oda sıcaklığında su ya da oda sıcaklığından bir tık üstünde başlamak gerekiyor. Mümkün olduğunca kahveyi taze öğütmek gerekiyor eğer imkanınız varsa evde ya da eve alırken de böyle e, o kavanoz dolusu değil de e, haftalık tüketiminiz kadar ya da günlük tüketiminiz kadar almanız gerekiyor. Çünkü Türk kahvesi ince öğütüldüğü için havayla çok fazla temas ediyor. Bu da hızlı bir şekilde bayatlamasına neden oluyor. O yüzden minimum miktarda alıp taze kahve e, şeklinde içmeniz gerekiyor. Türk kahvesi yaparken zaten evet en ince öğütülmüş kahve soğuk suyla yapıldığında çok yanlış sonuçlar ortaya çıkıyor. O yüzden biraz daha ılık bir şekilde demlemek gerekiyor. Önce kahve, sonra suyu koymak gerekiyor cezveye. Bunun nedeni şu, kahveyle suyun iyice birbirine çözülmesi gerekiyor. Ee, çoğu yerde önce su sonra kahve konuluyor. Bu yanlış. E, çünkü tam çözülme olmuyor. Bu da topaklanmaya neden oluyor. Kahvenin tat ve aromaları ortaya çıkmıyor. Bu da yanlış. Önce kahve sonra suyu koymanız gerekiyor. Cezvenin içerisine koyduğunuzda çırparak değil dairesel hareketler yavaş yavaş karıştırmanız gerekiyor. Ve bir daha hiçbir şekilde müdahalede bulunmamanız gerekiyor Türk kahvesi ocağın üstünde demlenirken. E, demlerken de bir dakika kırk beş saniye maksimum iki dakika aralığında kahvemizi demlemek gerekiyor. Çünkü çok fazla ısıya maruz kalırsa acılaşma olacak. Çok kısa sürede demlerseniz olgunlaşmamış tatlar ortaya çıkacak. O yüzden bir dakika kırk beş saniye ile iki dakika aralığında demlenmesi gerekiyor.
Yani en iyi cez, en iyi Türk kahvesi kesinlikle cezvede çıkıyor. Çünkü otomatik Türk kahvesi makinelerde ısı kontrolünü sağlayamıyorsunuz. Çünkü kapalı bir hazne, tuşa basıyorsunuz, sadece kahveyi koyuyorsunuz dışarıdan. Ee, bu da demlemenin ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu belli, hani kendini belli etmiyor. O yüzden cezve en iyi yöntem. Çünkü koyduğunuz suyun sıcaklığını görebiliyorsunuz, derecesini görebiliyorsunuz, gramajını görüyorsunuz ve e, ocak üstünde demlendiği zaman eğer bir problem varsa, yavaş demleniyorsa ocağın altını açıp zamanını dengeleyebiliyorsunuz. Ya da hızlı gidiyorsa zaman işte ocağı kısıp zamanı dengeleyebiliyorsunuz. O yüzden e, en iyi demleme metodu cezve. Kesinlikle sade içilmeli. Çünkü kahvenin içine giren bütün katkı maddeleri tadını bozuyor. Şeker, süt, işte aromalar vesaire. Gerçekten kahve içmek istiyorsanız sade içmeniz gerekiyor. Evet, ilk başta zor oluyor ama gerçekten kahvenin tadını almak istiyorsanız ve gerçekten e, o aromaları, e, kahvenin karakteristik özelliğine ulaşmak istiyorsanız sade içmeniz gerekiyor. Bir tane mutfak terazisiyle bu işi çözebilirsiniz. dokuz gram kahve, yetmiş miligram su kullanmanız gerekiyor. Tabii ki fincanın ölçüsüne göre bu oranlar değişebilir. Bu fincan yetmiş miligram su alıyor. Ben dokuz gram kahve kullanıyorum. Normalde dışarıda içtiğinizde altı yedi gram aralığında bir kahve kullanılır. O da çok sulu geliyor. Ama dokuz gram kullandığınızda gerçekten kahveyi e, içtiğinizde hissedebiliyorsunuz aromalarını ve tatlarını. E, dokuz gram kahve, yetmiş miligram su. Suyun sıcaklığı da yetmiş santigrat derece. E, çünkü kısa sürede demlemem gerekiyor. E, ve sadece cezveyle, cezvenin içinde kahve su birleştiğinde karıştırmam gerekiyor. Bir daha hiçbir şekilde e, müdahale bulunmamam gerekiyor. dokuz gram kahve geliyor.